Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da şarıl şarıl bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar kanalımızın en sevilen serilerinden biri olan Aquapark serimizin yeni videosunu çekmek için şu anda görmüş olduğunuz gibi Antalya'da Waterhill'deyim. Üzerimdeki tişörtten de anlayacağınız üzere bir gün boyunca Aquapark'ta çalışacağım. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi Aquapark'ta can kurtaran olarak çalışacağım. Kaydırakların başında insanları göndermekten onların can güvenliğine kadar hepsi bana emanet. Üzerinde bulunduğum kaydırak açık bir kaydırak. Farkındaysanız parkta birçok kaydırak var. Bugün can kurtaran olduğum için hepsinin kalite kontrollerini bizzat kendim yapacağım. Ne demek bu? Teker teker bütün kaydırakları deneyeceğim. Ama öncelikle bu kaydıraktan başlamak istedik. Sizlere kaydırak kurallarından bahsedeyim. Buyurun. Arkamda görmüş olduğunuz kaydırağın ismi Rafting Slide. Bir takım kurallar var. Alkol ve ilaç etkisinde kayamazsınız. on altı yaşından küçükler ebeveynleriyle birlikte kayabilirler. Ve can kurtaranın söylediği her şeye uymak zorundasınız. Bakın, hamile olanlar, boyun ve sırt rahatsızlığı çekenler gelmesin, uğraşamayız. Yani buraya keyif almaya gelin arkadaşlar. Sıkıntı çıkartmayın bize. Tabii ki bir takım sağlık sorunları yaşayanlar için bizim revirimiz var. Revirde ilgileniyoruz ama ağzımızın tadı kaçmasın. Şimdi kaydırağımızı sizlere göstermek ve ben de misafirleri göndermek adına ilk misafirimi davet ediyorum. Çato isimli şahıs. Çato, Türkiye'nin gözünde artık bir aquapark gurmesisin.
Aynen.
Bütün aquaparkların müdavimisin.
Aquapark.
Zor kaydırakların korkanı, kolay kaydırakların ustasısın.
Öyle abi. Ustayım.
Şimdi açık bir kaydırakta ilk misafir Çato'yu gönderiyorum. Buyurun.
Hadi. Bugün korku yok.
Hadi. Bekle. Ve bir misafirimiz daha var. Hepinizin yakından tanıdığı Çağdaş Özsarı, aquapark videolarının yeni kahramanı. Kafasındaki GoPro'yla bizlere güzel sunumlar yapacak. Sen Çato'nun arkadan git. Çato'nun ne kadar feryat ettiğini gör.
Hemen arkasından.
Buyurun.
Siz bilirsiniz.
Çato'yu gönderiyorum, sonra seni. Hazırsanız gönderiyorum adamları. Çato kaç kilosun?
Oh, yüz on. Hadi hemen hemen.
Benim bir takım kendime özgü şeylerim var, taktiklerim var.
Üç.
Yetiş.
Hadi. La bekle.
Çağdaş'ın gülüşe bak. Ben sizleri çok önemli birisiyle tanıştırmak istiyorum. Bir saniye.
Evet, Antalya'nın medar iftarı Göte.
Evet.
Göte Çakar.
Evet.
Abi isminiz nedir?
Göte.
Soy isminiz nedir?
Çakar.
Abi bunun bir hikayesini öğrenebilir miyiz? Gerçekten ismi Göte, soy ismi Çakar. Göte Çakar.
Babam kahvehanede pişbirik oynuyormuş. <laughs> Bir e, arkadaşlarına muhabbet geçmiş. Bir oğlum olursa demiş adını ünlü yazar Göte koyacağım demiş.
Baban ünlü yazar Göte'nin hayranı mıydı?
Hayır. <laughs> Çok hayranıymış. İşte soy ismimiz de Çakar olduğu için babamızın bize bir mirası diyelim.
Vay be.
Kullanmaya devam ediyoruz.
Hayırlı olsun. Göte Çakar bugün mesai arkadaşım. Biz burada insanların sağlığı için, eğlenmesi için
Beraber.
alın teri döküyoruz. Ben devam ediyorum. Birkaç kişi göndereyim.
Beraber kayabiliriz ama.
Yok.
Olmazsa ben gidiyorum.
Seni kaydırayım mı bir?
Kayalım.
Gel bakayım. yüz on falan ben söyleyeyim. Bu kaydırakta yüz on kilo sınırı var. Diyette zaten bir haftadır.
Aynen.
Hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Buyurun. Çok iyi.
Küçük bir kaza atlattım.
Bir şey diyeceğim. Sen kaydıraktan düştün, tekrardan nasıl bindin? <laughs>
Yetenek, lifeguard olmanın yeteneklerinden birisi.
Sen orada yuvarlandın değil mi?
Yuvarlandım böyle.
Demek ki neymiş?
Ayaklarımı yukarıya.
yüz on kilonun üzerindeyseniz <laughs> bu kaydırağı binmeyin. Müşteriler de gelmeye devam ediyor. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hadi. Çocuklar bekleyin. Senin adın ne?
Atahan.
Atahan gel. Kollarını uzat, tamam mı? Yüzüstü yat buna. Hadi.
Böyle.
Evet yat. Kollarını uzat.
Ben biliyorum.
Kollarını bükme, uzat. Uzat kollarını. Hazır mısın?
Evet.
Atahan hazır mısın?
Hazırım.
Hadi git. Atahan iyi misin?
İyiyim.
Tamam. Arkadaşlar şimdi yeni kaydırağımızdayız. Görmüş olduğunuz gibi dört tane kaydırak yan yana. Burada farklı bir stille kayış var. Elimizde bir mat var. Matta kollarımızı bu şekilde uzatıp yüzüstü yatıp aşağı doğru akıyoruz. Ben misafir arkadaşlarımı davet edip bunda bir yarış teklif edeceğim. Çato ve Çağdaş'la aramızda yarışacağız. Bakalım aşağıya ulaşan ilk kişi kim olacak? Biliyorsunuz bir önceki aquapark videomuzda Çato hileyle, hurdayla beni geçmişti. Haftalardır çalışıyorum. Tekrar aquapark videosu çekmemin tek sebebi var. Çato'yu geçmek. Hazır mısın?
Evet, buyurun Çağdaş Bey. Seni de şu maviye alalım abi. Ben de ortadan kayayım. Kaydırakların hepsinin boyu eşit. Ya abi sağdan kaydın kısaya geçtin, soldan kaydın kısaya geçtin demeyin diye ortaya geldim. Ortadan kayacağım. Beyler hazır mısınız?
Hazırız.
Kazanana bugün benden burada sınırsız yiyecek içecek. Haydi. Hazır mısınız?
Evet.
Yat abi yat yat. Hazır mısın Çato?
Efendim abi.
Hazır mısın?
Hemen hazırız, sizi bekliyorum.
Hadi üç, iki, bir.
Yeah.
Yeah!
Allah'ım ya. Abi bu sefer kilolu olduğum için geriden geldim. Kilodan kaybettim.
Çato'nun bütün kaydıraklarda bir taktiği var. Yemek yemek.
<laughs> Hiçbir şey görmedim.
Tamam çıkar.
Allah. Hadi.
Görmüş olduğunuz gibi bu kaydırağımızda yarıştık. Böyle yan yana dört kişi gelebiliyorsunuz. Bu sefer yarışmanın kazananı ben oldum ama. Devam ediyoruz. Çok çılgın bir kaydırağa geçiyoruz. Bakalım oradaki kaydırakta durumlar nedir? Arkadaşlar şu anda farklı bir kaydırağın yanında kazandayız. İngilizce ismi Space Hole. Bunda farklı farklı kurallarımız var. Bir kere bu kaydıraktan kayabilmek için bir yirmiden uzun olmanız lazım. Eğer boyunuz bir elliden aşağıdaysa da ailenizle birlikte bir gözetmen eşliğinde kayabiliyorsunuz. Bizim misafirler zaten hani bu sınırı her türlü geçiyor. Çato bir doksan boyunda. Çağdaş biraz sıkıntılı. <laughs> Onunla da zaten can kurtaran olarak ben varım yanında.
<laughs> Allah razı olsun.
Merdivenden çıkalım. Kazandan aşağı kaydıralım. Kepçemiz de hazır. Koşun buyurun. Koşarak gidin buyurun.
Mesela böyle yerlerde ayağımın kopmasından korkmam da böyle ayağım takılır da tırnağım falan böyle dışarı yukarı çıkarsa diye.
İşte onun için o, onun için ayağınızı kaldırarak kayın.
Hayatta en çok kork.
Tamam mı? Ayağınızı kaldırın kayarken. Bir şey diyeceğim. Buna biz aynı anda gitsek olur mu?
Yan yana.
E şimdi şöyle bir durum var. Aynı anda gidersiniz. İlk düşenin üstüne diğerleriniz düşerse sakatlık olur.
O zaman ilk Çato düşsün. Yumuşak ya. Biz onun üzerine düşelim yumuşak yumuşak.
Böyle de bir şey olmaz.
Üç kişi gidip yaşanılabilecek hadiseyi size göstermek istiyoruz. Yani burada bir insanın başına böyle bir durum gelirse ne gibi bir müdahale etmemiz lazım?
Arka arkaya mı?
Onu test etmek amacıyla. Seni ortaya alalım. Arkalı önlü böyle bizi korursun.
Hadi. Sıkıntı yok.
Üçümüz gidiyoruz. Hazır mısın?
Okey.
Oturdun mu?
<laughs> Hadi oturdum hadi.
Çato. Vallahi büyük bir bok yedik. Vallahi büyük bir bok yedik. Dur dur.
Abi ayağımı bırak abi git.
Dur dur yavaş yavaş gidelim.
Oğlum gitsene.
Dur dur acele etmeyin. Acele etmeyin. Yavaş yavaş gideceğiz. Kaldık burada.
Oğlum.
Çato burada kaldık.
Gidiyor.
Hadi abi arkana gitti.
Bir şey diyeceğim, kalçanızı kaldırın, kalçayı havaya.
İttir abi.
Kalçayı havaya kaldır.
Ha, hadi. Çok dik, çok dik.
Oğlum arkamızdan geliyor, biri geliyor. Hadi gel bakalım.
Kardeş koştu içeride.
<laughs> Çok zevkli ya.
Nasıl yaptın?
Kanka hemen iniyor. İvmeyi veriyorum böyle.
Allah. <laughs> Aynen kanka. İyi misin?
Oğlum çok ıslandı kamera.
Kamera ıslandı, hadi çık çık çık.
Hadi hadi koş koş.
İnanılmaz bir kaydırağa geldik. Şöyle kaydırağı öncelikle sizlere bir göstereyim. Eğim rekoru olan bir kaydırak. Şöyle göster abi. Neredeyse doksan derecelik bir açı var. Buradan bir koyuyorsun aşağıya. Karşıya doğru yükselip havuza doğru gidiyorsun. Eren kardeşim buranın can kurtaranı. Bu bölümde duruyor. Diyor ki ben şov yaparım. Önce ben kayayım dedi. Tamam önce seni çekelim dedik. Buyur. Biz hazırız. Gözlüğünü alayım mı? Bir şey olur gözlüğüne. Ben hayatımda böyle bir özgüven görmedim. Allah!
Oo! Oo!
Ne? Eren'i gönderdiğimize göre sıradaki misafirleri ben davet ediyorum. Buyurun beyler.
Gelin arkadaşlar.
Sarışın mavi gözlü bir arkadaşımız var. İsim neydi?
İsim Hayrullah.
Nereden geldi Hayrullah?
Ben Konya Çumra'dan geldim abi.
Konya'dan mı geldi?
Konya'dan geldik abi. Vay bak şimdi burayı var ya yırtacağız yani.
Ne yapacaksın?
Bak, yırtacağız bak, yırtacağız.
Ne yapıyorsun Konya'da? Bir dakika biraz muhabbet edelim.
Konya'da var ya çiftçilikle uğraşıyoruz abi.
Ne?
Çiftçi çiftçi.
İşi gücü zarar bu.
Ne?
İşi gücü zarar.
Gel gel.
Yalan yalan kendinin kendinin.
Siz arkadaş mısınız?
Evet.
Maalesef.
Konya'dan.
Maalesef.
Konya'dan.
Ne?
Şunu bir gönderelim.
Abi öte git ya.
Oğlum bir gel lan bilen.
Abi öte git.
Şuraya bak.
Baktım abi.
Konya Çumralısın.
Konya Çumralıyım.
Bu videonun yayınlanmasına izin veriyor musun?
Çiftçilikle uğraş. Bu videonun kesinlikle sonuna kadar yayınlanmasına izin veriyorum.
Mahalledeki arkadaşlarına bir şeyler söyle.
Hepsine söyleyeceğim, hepsi izleyecek onlar. Tıklanma rekoru kıracak.
Hey hadi.
Hadi bakalım.
La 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 la.
Oha! Oha!
Neydi?
Kaçıyor ya şeytanı. Aa, köşeye de çarptı.
Sen erken ölün.
Gel. Senin isim neydi?
Selim.
Ne işle uğraşıyorsun Selim?
Tarım ve hayvancılıkla uğraşıyoruz. Abi.
Nazar değdi Selim'e.
Vallahi götümün çanağı kırıldı herhalde.
Selim.
İyi misin?
İyi değilim. Buraya gezmeye geldik. Gezme bokuna da öleceğiz, Allah esirgesin.
Hadi gel. Selim bu videoyu yayınlamama izin veriyor musun?
Abi var ya seksen iki milyon insan tüm görsün. Toplasan içinde adam yok. Vay!
Selim!
Abi öldürecek.
Selim dikkat et Selim.
Öldürecek ya bu.
Ama!
Selim iyi misin? Konyalı'dan başkasına bastırmam şarkısıyla Selim'i gönderdik. Son bir misafirimiz daha var. Sizin isim neydi?
Veysel.
Ne iş yapıyordunuz?
Küçük başla uğraşıyorum.
Allah kolaylıklar versin. Hazırsanız sizi uçurtayım.
Abi yapma.
Ben gelmem hala.
Hayrullah daha gelme, aşağıda bekle, geleceğim.
Tamam hadi.
Ölürse gitsek belki niye gelirim.
Şimdi sırada Çato ile Çağdaş var. Beyler sizi de göndereyim.
Bunlar hiç korkuyorlar yalnız.
Hadi Çağdaş.
Hadi.
Çağdaş eğimden korkmuyor musun abi?
Abi eğimden korkmam, lehimden korktuğum kadar.
Abi şu... Abi şu...
<laughs>
Abi şu eğimi bir bize bir göster ya.
Allah! Bak biraz, biraz şeymiş.
Tsunami bence buranın en iyi kaydıraklarından biriymiş bu arada. Farklı farklı versiyonları var ama şu eğim hiçbirinde yok. O yüzden ben de bunu deneyimlemek için kendi kendime gidiyorum.
Hadi bakalım.
Kimseden de yardım istemem. Kendim atlar kendim giderim.
Yolun açık olsun.
Dur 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 dur. Allah. Allah. İyi misin?
Hızlı giden atın boku sörek düşüyormuş. Oğlan video çekeceğim diye gebereceğiydi vallahi.
Çato seni de gönderelim.
Abi gidiyorum, şu GoPro'yu sana veriyorum.
Hadi bakalım sen aç onu.
Hazır mıyız?
Hadi bakalım Çato.
Reis beni al, al çok atma.
Hadi Çato.
Çok atma!
Sakin ol.
Bu erken ölür. Ben bir küçük daha edeyim mi? Buradan dedeme, Mehmet Şen'e çok büyük selam söylüyorum. Bir de dünya güzeli bir tane sevgilim var. Allah'ım tırnağına taş değdirmesin.
Amin.
Kıyamet kopsun saçının bir tane teli kopmaz.
Amin.
Ört.
Evet, kapak fotoğrafındaki arkadaşımız Rusya'dan Anna. Karışıyor. Davay davay.
Allah yallah.
Allah. Bir şey olmasın, bir şey olmasın. <laughs> Turist ya. Onun için. Tamam, sağ salim Anna'yı da gönderdiğimize göre videonun sonuna gelebiliriz. <laughs> Çağdaş gel abi. En eğlenceli aquapark videolarından birisi oldu. Teşekkür ederim katıldığın için.
Güzeldi, çok keyifliydi.
Hiçbir videoda bizi yalnız bırakmıyor. Güzel enerjimiz tuttu. Çağdaş'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Buraya bıraktım. Deli Mi Ne kanalı da burada. Daha çılgın videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Haraşo davay davay diyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.